Merhaba arkadaşlar. Bugün kırmızı mercimek köftesi yapıyorum. Bir su bardağı kırmızı mercimek, bir su bardağı bulgur, bir tane soğan doğranmış, dört beş dal maydanoz doğranmış, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı salça, bir çay kaşığı pul biber ve karabiberimiz var. Mercimeği yıkadım, tencereye koydum. Üzerine iki su bardağı su koydum. Ocakta pişiriyorum. Soğanımızı kavuruyorum. Tavamıza yarım çay bardağı yağ ekledim. Bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Yağımız erimeye başladı. Bir yemek kaşığı salça koyuyorum. Soğanı ekliyorum. Soğanlar kavruldu. Ocaktan alıyorum. Mercimeğe tuzunu ekledim. Sonradan bir çay bardağı daha su ekledim. Biraz daha pişiyor. Mercimek pişti. Bulgurunu ekliyorum. Pul biber ve karabiberini de ekliyorum. Karıştırıp on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Soğanını da ekliyorum. Maydanozunu ekleyip yoğuruyorum. Yarım da limon sıkıyorum. Marulları tabağa dizdim. Köftelere şekil verip üzerine koyuyorum. Mercimek köftelerimiz hazır. Deneyenlere afiyet olsun.